Onun içine de biraz maden suyu atalım da mide tamamen delinsin.
Dislike atın bu video. Bu ne lan böyle?
Bir de maden suyu. Bu en kötü içeceğimiz.
Abartma.
He?
Abartma.
Abartmayayım be. Oğlum sen bugün sessizsin, biraz konuş bari lan. Anlat bakalım nasıl günleri nasıl geçiyor? Bunu sen koyacaksın. Bak bunu bir mesela örnek veriyorum.
He.
Tamam, bunu buraya koyduk. Bir tane de güzel bir şey yapalım. Bak ben daha önceden Sprite koymuştum. Bir de Fanta koyalım. Sprite Fanta ne kadar kötü olabilir ki? Gazoz gibi bir şey oldu zaten.
Lan şalgam aldı lan.
Bak bunu da koyduk.
Lan oğlum ver lan şalgamı.
Lan oğlum şalgamı çalma lan. Ya bununla da video çekmesi çok sıkıntılı. Sonra bir tanesinin içine diğer videoda da Furkan olduğu, Aleyna'nın olduğu videoda da yapmıştık. Bundan da biraz koyalım.
Ne lan o iksir mi lan?
Bak senin renginden lan, mavi renk. Şşt, seversin lan sen. He? Lan dur oğlum, içliğe koymuyoruz. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bak çalınacak bir şey yok da yeter de. Şimdi burada karışım olacak. Şu ışığı da yaparsak. Heh. Bu burada karışacak. Dur. Bu burada karışacak. Ve kime ne gelirse, pipeti taktı mı, kime ne kötü gelirse, şu geldi mi zaten maf. Şu ikisi güzel. Ona göre şans oyunu olacak. Hadi oyuna geçelim.